Evet değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar zamanında kulak ardı ettiğimiz iki bin on üç senesinde ilk çıktığı zaman on dolar ve daha altı fiyatta seyreden Bitcoin şu anda gerçekten ciddi anlamda önemsenecek bir kripto para haline geldi. Şu anki birim fiyatı arkadaşlar yüz otuz bir bin, yüz otuz iki hatta yüz otuz üçü gördü. Bir saat önce falan yüz otuz üç bin civarında seyrediyor. Daha önceleri arkadaşlar biz bu Bitcoin alımıyla alakalı ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık işin açıkçası. Ağzımız açık izledik. on ay öncesine kadar otuz iki bin liraya kadar düşen Bitcoin şu anda yüz otuz iki bin lira. Hatta bir ay öncesinde yetmiş yedi bin lirayken yuvarlama söyleyeyim altmış bin liralık bir sıçrayış gerçekleştirerek şu anki konumunu koruyor. Arkadaşlar bu madeni ve kağıt paraların tedavülden kalkacağına dair bir takım haberler alınıyor. Dijital çağa geçtiğimizden dolayı artık işlerimiz, bütün işlerimiz kripto para üzerinden döneceği söyleniyor. Ben de söylenenlerin <laughs> yalancısıyım diyeyim size. Bu işin de işin açıkçası acemisiyim yani. Daha yeni yeni başladım. Ee, yani güzel kazanç elde edebileceğimiz bir program buldum. O da bir arkadaşım vasıtasıyla, o arkadaşımın bana referans olması vasıtasıyla bu programı buldum. Nedir bu program? Bu program arkadaşlar CryptoTab Browser. Bu CryptoTab Browser bildiğiniz bir arama motorudur. Siz mesela günlük rutin olarak mailinize, YouTube, Facebook işte ve bunun gibi birçok birçok sosyal medya mecralarında e, surf yaparken veya search kısmından işte belli başlı içerikler ararken bu program sizin adınıza Bitcoin madenciliği yapıyor. Yap, yaptığı Bitcoin madenciliğinin neticesinde de sizin hesabınızda Bitcoin biriktiriyor. Yani çok az biriktiriyor fakat bunu çoğaltmak tamamıyla kullanıcıların elinde. Biriken Bitcoin'lerinizi buradan ekranın sağ üst köşesinde şu çizginin olduğu yere tıklayıp Withdraw B T C kısmından Bitcoin adres dediği kısım e, arkadaşlar sizin herhangi bir kripto cüzdanınızın hesap numarası olarak nitelendiriliyor. Mesela Btcturk'te, Btcturk'e üyeyseniz işte Btcturk'teki cüzdan numaranızı buraya yazıyorsunuz. Ee, daha sonra buraya girmek istediğiniz, çekmek istediğiniz rakamı sonrasında da çek butonuna basarak iki üç gün içerisinde Hesabınızda bulunan Bitcoin'lerin soğuk cüzdanınıza aktarılmasını sağlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi az önce e, tamamıyla sizin elinizde diye bir başlıkla başladım. Nasıl bizim elimizde daha çok Bitcoin kazanmak? Daha çok Bitcoin kazanmak istiyorsak arkadaşlar, şurada gördüğünüz link benim linkim. Ee, ben de bir arkadaşımdan almıştım. Arkadaşım bana linkini attığı esnada arkadaşım artık benim için bir referans olmuştur. Arkadaşım bana referans olduğu için ben de başkalarına referans oluyorum. Şu linki kullanarak. Başkaları da başkalarına, başkaları da başkalarına derken derken arkadaşlar bir zincir oluşturuluyor. Şu anda benim mining çalışma arkadaşlarım on sekiz kişi. Fakat şu an hepsi açık değil tabi. Ee, şu anda kaç kişi online olarak aktif halde madencilik yapıyor? Şu an iki kişi açık. Bakın arkadaşlar, bir kişi bana referans oldu. Onun kaç kişi, kaç kişiye referans olduğunu bilmiyorum ama ben on bir kişiye referans oldum. Benim bulduğum on bir kişi de yedi kişiye referans olmuş. Toplam on sekiz kişi olmuş. Ee, şu an benim bulduğum yedi kişiden kimse <laughs> mining yapmıyor ama benim düzeltiyorum. Benim bulduğum yedi kişinin bulduğu kimse şu an mining yapmıyor. Galiba yurt dışı kaynaklı şahısları bulmuş olabilir. İşte gece olabilir orada. Her neyse. Benim bulduğum on bir kişiden iki kişi şu an mining yapıyor. Ve yaklaşık sıfır virgül sıfır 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 bin sekiz yüz seksen dokuz Btc yani Bitcoin yaklaşık dolar değeri olarak da sıfır virgül iki yüz doksan bir dolar kazanmış bulunmaktayız. Ee, arkadaşlar bunu tabii ki de bu Bitcoin fiyatını kazandığımız Bitcoin oranını çoğaltmak tamamıyla bizim elimizde. İşte bu şekilde bizim elimizde. Bizim linkimizle bizim linkimizi kullanan beş kişiden yüzde on beşlik hisse alıyoruz. Bu beş kişinin bulduğu yirmi beş kişiden yüzde onluk ve bu yüzdeler üst üste toplanarak gidiyor. on beş, yirmi beş gibi. yirmi beş kişinin bulduğu yüz yirmi beş kişi yüzde beşlik kısmından yararlanıyoruz. Ayrıca beş, on beş, otuz toplamında yüzde otuz hisseye biz almış oluyoruz. Yani bu şekilde bir zincir oluşturuyor. En son onuncu level zaten bir astronomik bir rakamdan bahsediliyor burada. dokuz bin yedi yüz altmış beş nokta altı yüz yirmi beş kişiden bahsediyor. Bu kadar kişi mining yaparsa yani iki hafta içerisinde milyoner, milyoner olabilirsiniz. Burada da ne kadar kazanabileceğimizi hesaplayalım. Mesela ben beş kişi buldum. Benim bulduğum beş kişi de beş kişi buldu. Gelirimizi hesaplayalım arkadaşlar. Birinci turda üç dolar kazanıyoruz aylık. İkinci tur yani yirmi beş kişi de on dolar kazanıyoruz. yüz yirmi beş kişi de yirmi beş dolar. altı yüz yirmi beş kişi de yetmiş beş dolar. Ee, bin yüz yirmi beş kişi de iki yüz elli dolar. on beş bin altı yüz yirmi beş kişi de altı yüz yirmi beş dolar. yetmiş sekiz bin yüz yirmi beş kişi de bin beş yüz altmış üç dolar gibi bu şekilde piramit oluşturuyor ve aylık yaklaşık olarak yirmi dört bin dört yüz on dört dolar kazanıyoruz. Potansiyel gelirimiz de yaklaşık kırk bin altı yüz otuz altı oluyor. Bu da toplam bulduğumuz beşer kişi olarak nitelendirelim. beş, on, on beş diye gidiyor. on iki bin iki yüz yedi nokta sıfır otuz dolar. Düzeltiyorum. on iki bin iki yüz yedi nokta sıfır otuz kişinin bir anda mining yapması neticesinde aylık gelirimiz kırk bin altı yüz otuz altı dolara tekamül ediyor. Yani bu da iki nokta altmış dört Bitcoin ediyor. Arkadaşlar dediğim gibi bu tamamıyla bizim elimizde. Ee, şuradaki linkinizi alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Facebook, Instagram ve daha birçok sosyal medya mecralarında veya bilindik bilinmedik her yerde bu linki paylaşıp insanların sizin linkiniz üzerinden bu programı indirip kurup ve kullanmaya başlamasını sağlıyorsunuz. Bu da otomatikman mining arkadaşların arkadaşlığını doğuruyor. Mining çalışmasını işte mining ağını oluşturuyor. Neticesinde bu ağda ne kadar kişi bu programı kullanıyorsa yüksek meblağda Bitcoin kazanmanıza, bu da para kazanmanıza sebep veriyor. Arkadaşlar videom biraz amatörce olabilir. Kelimeleri yutabilirim, cümleleri kuramayabilirim. Şimdiden, e, hepinizden böyle bir durumla karşılaştığınız için özür diliyorum. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım size bu programı. Yani gayet de başarılı bir program. İlerleyen günlerde şu gördüğünüz rakam bir olunca, neden bir olunca onu da anlatayım size. Şimdi arkadaşlar, ben Blockchain isimli kripto para cüzdanına pek güvenmiyorum. Neden güvenmiyorum? Yabancı kaynaklı. Bizim Türkiye'de kullandığımız genelde Btcturk kripto cüzdanı gayet de güvenli.
Şimdi Blockchain sıfır virgül sıfır nokta sıfır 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 bire kadarki kısmı kabul ediyor transferde. Şu kısmı yani. Şöyle göstereyim. Blockchain şu kısmı kabul ediyor. Yani bu kısma kadar transfer yapabilirsiniz diyor benim kripto para cüzdanıma. Eğer siz bu kısmı alıp B T C Türkiye, B T C Türk kripto para cüzdanınıza gönderirseniz B T C Türk kabul etmiyor. Ve, e, bu kripto parayı da geri iade etmiyor. Yani yapmış olduğunuz mining boşa çıkabilir. B T C Türk'ün kabul edeceği, yani açıkta B T C Türk kullanıyorsanız açıklamalarına girin. Oradan ne kadar transfer, e, kotası koyduğunu öğrenirsiniz zaten. B T C Türk transfer kotası olarak şuraya, şu kısmı kabul ediyor. sıfır virgül sıfır virgül sıfır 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 bir olduğu sürece ve bundan daha fazla olduğu sürece kabul ediyor transferleri. iki üç gün içerisinde, e, hesabınıza para yatıyor. Ben di-, direkt B T C Türk departmanındaki müşteri hizmetleriyle de görüştüm. Herhangi bir platformdan gelebilecek olan Bitcoin'ler transfer olarak kabul edilip hesap cüzdanına girişi yapılıyor mu? Evet dediler. O yüzden iyice içim rahatladı. Şimdi ben de şu rakamın bir olmasını bekleyeceğim. Mütakiben sonra B T C Türk hesap cüzdanıma atacağım. İnşallah yararlı olmuştur arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere, e, benim linkimi iki yüz otuz beş kişi açmış, otuz altı kişi indirmiş, yedi kişi kurmuş, yedi kişi de aktif olarak kullanıyor. Bakalım artık ilerleyen günlerde sizlerden de yardım alabilirsem ve komple bir ağ kurabilirsek sizlerle, e, güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bu olayı yurt dışında bütün Bitcoin kullanıcıları yapıyor. Neden biz yapmayalım? Yani tamamıyla bizim elimizde arkadaşlar. Hepimiz elimizi taşın altına koyup birbirimize destek olarak artık şu sefaletten kurtulalım diyelim. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Yorumlar kısmına CryptoTab Browser hesabıma ait linki bırakıyorum. Instagram adresimi bıra-, bırakıyorum. Oradan takip edip uygulamayı kullanabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol kazançlar. İlerleyen günlerde daha profesyonel, daha profesyonel çekimler olacaktır. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum.